Yenilenebilir enerjiyi destekleyen kripto varlıklar. Crypto Carbon Enerji sunar.
Merhaba Eldebiran, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Bugün konumuz YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün konumuz sürdürülebilirlik. Bu konuda da en sözüne değer verdiğim isimleri bu programda ağırlayacağım. Onlardan bir tanesi de Eldebiran. Biz aynı kanalda çalışıyoruz. Çok güzel böyle bir enerji var. Ben onu bol bol yayınlara da alıyorum. Dedim ki gel Eldebiran burada bana anlat. Şimdi Eldebiran en yakın, şimdi küresel ısınma diyoruz ama aslında küresel iklim değişikliği, yani ismi bile farklı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bana anlatarak başla. Biz sadece ısınmıyoruz, aynı zamanda soğuyoruz da. Koronavirüsü de konuşurken dedik ki biz hani hiç böyle e, bilmiyoruz şeyini, e, genel detayını falan bilmiyoruz ama hiç fark etmediğimiz virüsler de hayatımıza katılıyor. Yanlış mıyım Eldebiran?
Çok doğru Beste. Şimdi şöyle aslında bu iklim değişikliği dünya kurulduğu günden bu yana aslında var. Birdenbire böyle ortaya çıkan bir şey değil. Aslında milyonlarca yıldan bu yana iklimler soğuyor, ısınıyor. Böyle döngüler birbirinin ardını e, tekrarlıyor. Ama dünyada insanoğlu biraz fazla tüketiyor. Dünyadaki insanın aşırı tüketimi ve e, atmosfere inanılmaz e, hızda ve miktarda artan emisyon salımı dünyanın normal ısınma döngüsüne körük etkisi yapıyor aslına bakarsan. Yani hızlandırıyor ısınmayı ve bu hızlanmada elbette ki bazı e, işte ekolojik e, bozuklukları ve dengede bazı değişiklikleri getiriyor beraberinde. Nedir? İşte buzullarda inanılmaz bir erime söz konusu. İşte küresel sıcaklık ortalamalarındaki artış şu an bir nokta ikiye ulaşmış durumda. Uzun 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 süredir bir virgül on yedideydi.
Hı hı.
Şu anda bir virgül ikiye çıkmış durumda. Daha yeni ölçümler bunlar Beste ve tabii buna bağlı olarak buzulların erimesiyle birlikte deniz suyu yükseliyor. Mesela önümüzdeki yıllarda pek çok büyük şehrin sahil şeridi sular altında kalacak. Bunlardan bir tanesi New York, Miami, Osaka gibi dünyanın gerçekten Tokyo gibi e, önde gelen şehirlerinde e, iki yüz yetmiş beş milyon insan yer değiştirmek zorunda kalacak Beste. Yani inanılmaz hayatımızı etkileyen olaylar ardı ardına gelmeye başlayacak.
Bir de sen yayında da söylemiştin mesela aslında sıcaklık artışı, yani bir derece ısındığında dokuz yüz kırk dokuz milyon dolarlık işte ekle, milyar dolarlık özür dilerim beş yıl on yıl içerisinde ek bütçe kaybı.
Mesela
Ee, küresel göç, senin bu söylediğin iki yüz yetmiş beş milyon kişi bana oturmaya gelmeyecek. <laughs> Eninde sonunda bunlar bir yer bulacaklar yani.
aynen öyle. Aynen öyle. E, Beste bir derecelik artışı sakın küçümseme. Çünkü küresel sıcaklık ortalamasındaki bir derecelik artış dünyayı buzul çağa sokup buzul çağdan çıkarabilecek kadar önemli bir e, aslında rakam, önemli bir değer. O yüzden bir derecelik artış çok önemli bir artış.
Ve üç dereceye geldiği zaman ki iki bin yüz yılında eğer böyle salımlar bu şekilde devam ederse tabii, şimdi dünyadaki pek çok ülke de işte bunu kısıtlama yoluna gitmeye çalışıyor ya da sürdürülebilir işte enerji politikalarıyla o salımları azaltmaya çalışıyor. Ama eğer bu şekilde devam ederse iki bin yüzde sıcaklık artışının üç dereceye ulaşmasını bekliyoruz ve elbette ki bununla birlikte E, deniz suyu e, bayağı yükselmiş olacak gibi görünüyor. Bu az önce saydığım pek çok kentin sahil şeritleri sular altında kalacak ve hesaplamalar gösteriyor ki iki yüz yetmiş beş milyon insanı yerinden yurdundan edecek. Tabii bunun bir de ekonomik boyutu var. O insanların yer değiştirmesi dünyadaki ekonomik dengeleri de değiştirecektir. Sen daha iyi biliyorsun o işleri benden. E, şimdi e, tabii sadece bu değil, az önce buzulların erimesinden bahsettim. Buzulların erimesiyle birlikte e,
Virüsler çıkmayacak mı? O benim çok dikkatimi çekmişti.
Tabii ki şu anda sadece buzulların erimesinin dışında permafrost dediğimiz alttaki donmuş toprak da erimeye başladı ve bunun içerisinde milyonlarca yıl önce yerleşmiş olan virüsler şu anda açığa çıkmaya başlıyor. Aslında bir şey daha bulunmuş, bu da çok yeni bir haber. Sadece virüs değil, işte e, mikroorganizmalar e, daha önce dünyada bizim hiç karşılaşmadığımız yirmi dört bin yıl öncesinde o donmuş toprak içerisine girmiş ve inanılmaz dayanıklı mikroorganizmalar şu anda keşfedilmiş durumda Beste. E, mikroskobik çok hücreli canlılar bunlar ve e, çok dayanıklılar. O kadar dayanıklılar ki işte aşırı e, soğuğa, işte e, nedir susuzluğa, asidik ortama, işte oksijensiz yaşama o kadar dayanıklılar ki şu anda Mars'ta bile bu canlıların, işte uzayda, Mars'ta bu canlıları oraya götürmenin yollarını arıyor bilim adamları böyle şeylerle. Ve bu canlılar e, tabii ki buzulların, e, bu permafrost dediğimiz e, yapının erimesiyle birlikte e, bu canlıların tamamı suya da karışıyor.
Toprağın erimesi. Evet.
Bizim işte içme suyumuza da karışabilir, bütün su kaynaklarına karışabilir ve sonrasında bu canlılar doğadaki dengeleri nasıl değiştirecek, e, canlı yaşamını nasıl etkileyecek? İşte bunların hepsi kocaman bir soru işareti. Bunun ardından ne tip olaylar e, gelecek, bizi bekliyor. Hepsini yaşayarak göreceğiz. Çünkü biz e, yaşamadan da aslında olacaklara çok fazla inanmıyoruz Beste. Neden biliyor musun?
Doğru.
Müsilajı görmeden biz Marmara'nın kirli olduğuna bir türlü inanamadık. Yani e, yaklaşık on yıldır aslında e, Marmara Denizi'nin çok kirlendiğini bütün bilim insanları söylüyor. Biz de pek çok e, yayınla, programla bunu aslında söylemiştik ama bir türlü toplumda o farkındalığı uyandıramadık. Neden? Çünkü insanlar görmüyorlardı kirliliği.
Evet, görmeden anlamıyorlar.
E, görmeden anlamıyoruz ama müsilaj, e, müsilaja deniz karı da deniyor. Bunu daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama e, deniz karı yani kaplıyor ya üstünü, e, farklı bir oluşturuyor. İşte bu sefer inanılmaz bir manzarayla karşımıza çıktığı için e, müsilaj şu anda e, herkes bir panik halinde ve şu an artık kriz halindeyiz Beste ve bu sorunları Böyle kriz yönetimiyle aslında çözmek hiç de mümkün değil. Bunu risk analiziyle, risk yönetimiyle aslında bu tip sorunları çözmek gerekiyor. Yani o da nedir? Bu kadar belirgin hale gelmeden, bu kadar kontrolsüz hale gelmeden, tehlike olmadan tehlikenin olacağını öngörmek ve bizim ne kadar savunmasız olduğumuzu, işte ne kadar maruz kalacağımızı daha öncesinden öngörüp bu tür riskleri yönetmek gerekiyor. Küresel iklim değişikliğiyle ancak bu şekilde savaşırız. Çünkü bizi çokça olay bekliyor. Bunlardan bir tanesi çok şiddetli hava olayları. Son yıllarda zaten küçük küçük bunları yaşamaya başladık. İnanılmaz soğuk hava dalgaları, sıcak hava dalgaları, mesela birdenbire e, çok soğuktan çok sıcaklar başladı. Bu sene baharı hiç hissetmedik farkındaysan. E, birdenbire kabandan tişört seviyesine bir geçiş oldu.
Evet.
O aradaki baharlara ne oldu belli değil. Onlar yok oldu. E, bir yandan Türkiye şu anda e, aslında Marmara, Karadeniz ortalamaların üstünde yağış aldı ama Türkiye şu anda inanılmaz bir kuraklığın içerisinde. Ege'de, Akdeniz'de, Güneydoğu Anadolu'da, hatta İç Anadolu'da o kadar kurak ki su kaynakları gerçekten e, çok düşük seviyelere gerilemiş durumda. Tarımsal alanlar inanılmaz bir kuraklık içerisinde e, ve bu elbette ki ürünleri etkileyecek. Bu kaçınılmaz Beste. Bunu e, hem ekonomik açıdan hem de işte e, tarımsal sonuçlarını da göreceğiz.
Kesinlikle.
E, bazı gıdaların e, lezzetinin azaldığını da göreceğiz. Bir bakacağız ki eski tadı lezzeti yok çünkü e, bu küresel sirkülasyonlarla birlikte zaten
Ama zaten neyin kaldı ki? Annem falan şey diyor işte biz eskiden diyor salatalığı kırardık işte kütük diye. Ya biz küçükken salatalık kokardı veya tavuk geç pişerdi. Şimdi neredeyse on dakikada tavuk yiyoruz. Şimdi gezen tavuk diye bir işte şey çıkarttılar. Geziyor geziyor bilmem. Bir kısmı ise bak ikiye ayrılmış. Tavuk geziyor ben niye parasını ödüyorum diyor.
Evet.
Bir kısmı diyor ki iki saatte pişiyor diyor. Yani bence bizim insanımız ve çevremiz ne istediğinin farkında değil Eldebiran. Pislense şey, yani bir kovayla müsilaj toplamaya çalışırlar. Ama piknik yaptıktan sonra ağzına ederler gittikleri yerin çöp şiş, çöpler bilmem ne. Sonra mesela şey ben artık bu özellikle müsilajı seninle beraber yirmi dörtte ekrana çok sık sık getirdiğimden beri. Bir de şov da oldu. Millet Bursa'ya gidiyormuş, işte Balıkesir'e gidiyormuş müsilaj resmi çekmeye. Ya ablacığım abicim
Tabii şu anda çok popüler Beste. Şu anda herkes müsilajla ilgileniyor. Herkesin gündeminde müsilaj var.
ya onun yerine onun yerine atma. Anladın mı? Bu resmin sana hiçbir faydası yok şekerim o balçığın yani.
Aynen öyle. İnsanlar atık suya, yani evinin e, kanalizasyonuna, lavabosuna, giderine ne gönderdiğini hiç umursamadı bugüne kadar. Ne satın aldığını umursamadı, oraya ne gönderdiğini umursamadı, çöpü nereye attığını umursamadı. Şu an diyor ki Marmara Denizi'ne ne oldu? E ne oldu? İşte evet, Yani şu an aslında bu soruyu sormak için çok geç ama insanlar e, geç de olsa soruyorlar. Bu da kötü değil. Bunun e, farkına varmak da güzel. E, bu arada biraz önce piknikten bahsettin, onu da söyleyelim. Küresel iklim değişikliğiyle birlikte <laughs> yok yok orman yangınları inanılmaz bir boyuta gelecek.
Piknik spor.
Şu anda dünyanın pek çok noktasında e, orman yangınları Amerika'da başlamış durumda mesela. Şimdi Türkiye'de de özellikle yazın e, çok sıcak ve e, kuru rüzgarın estiği günlerde orman yangını çok inanılmaz bir problem haline geliyor.
Birkaçı başladı zaten.
Evet, Marmaris'te şu an devam ediyor ve bunun da en önemli sebeplerinden bir tanesi Beste, bu ormana atılan, piknik sırasında falan atılan işte camlar, şişeler, e, benzeri maddelerin güneşte aşırı yansıması kıvılcımın çıkmasına sebep olabiliyor. Tabii ki başka sebepleri de olabilir ama sebeplerinden bir tanesi de bu olduğu için piknik alanlarına gidildiğinde bu e, gerçekten oranın temiz bırakılması çok önemli bir şey. Biz şu anda gördüğümüzde üzülüyoruz. Aslında pek çok insan da üzülüyor ama yine pikniğe gidildiğinde bakıyoruz ertesi günkü manzaraya, inanılmaz bir çöp dağlarını orada görüyoruz. O yüzden bu konuda da aslında farkındalığın başımıza kötü bir şey gelmeden önce bizim e, farkına varmamız gerekiyor. E, ama bilmiyorum nasıl olacak. Şu anda da orman yangını devam ediyor. O çöplerin oraya atılmaması çok önemli.
Evet.
Hatırlattığın o arada iyi oldu.
Yani şöyle söyleyeyim, ben birebir yaşadığım bir şey de söyleyeyim.
E,
Lütfen siz de dikkat edin izleyiciler de. Mavi şaşallar var. Onları eğer bir ahşabın yanına veya dik bir güneşte koyduğunuzda onlar böyle otuz saniyede yangın çıkartabiliyor. Başlıyor tiki yakmaya veya tahtayı yakmaya. Ben bunu bizzat yaşadığım için, hatta o anda bizim evimizde işte sigara içen bir misafirimiz de vardı. Dedi ki ben hayır ben atmadım dedi. Yani kadının bir üstüne çullandık, terbiyesiz, ahlaksız, evi yakacağım başımıza diye.
zan altında kaldı.
Ama sonra anladık ki mavi şaşal. Hatta plastik artık zaten plastik şişeye koymayın deniliyor. Hani bebeklerin biberonları artık cam oldu, her şey. Yani aslında şöyle bir şey var. İşine gelmeyen de evde bir şey diyor. Aslında evsel atık bunlar. Ben her seferinde bunu tekrar, her yayında tekrarlayacağım. Ee, ben işte Turmepa ile bir işbirliği yapıp muhabirken haber yapmıştım. Hadi dedim koltuk takımını ben attım. Hadi ben dedim ki ben bu koltuk takımından memnun değilim. Dur bir dakika Marmara Denizi'ne atayım. Hadi onu oraya attım. Motosiklet attım, bisiklet attım, araba attım. Hadi doyamadım. Ama yani böyle böyle levhalar var. Onlar bizim evde üretilemez. Onlar fabrika atığı. İşine gelmeyen şey diyor işte kanalizasyonlar üretiliyor ya da arıtılıyor diyor ama hani içinden e, bir bakıyorsun değişik değişik şeyler var. Yani o yüzden hani bu müsilaj bence şov malzemesindense biz şunu anlamalıyız ki sen çevreyle savaştığında o senin ağzına öyle bir patlatıyor ki piyasadan gaddar bence. Bak piyasada Fed, Fed iki lokma yanlış bir şey söyledi.
Bu kaçınılmaz. Bu, bu kaçınılmaz.
Bir trilyon dolar gitti. Dünyada çevrede işte pandemi oluyor. Evine tıkılıyorsun. Isınıyor. Tarım yapamıyorsun. E, denizler kirleniyor. Yüzemiyorsun. Bir, bir de şunu soracağım. Pislendiği için mi ısınıyor bu denizler?
Aslında tavuk mu yumurta, yumurta mı tavuk? Şöyle, şimdi e, <laughs> şimdi tabii ki suyun e, kirlenmesi, suda ötrofikasyon gibi işte bu, bu tip e, planktonların üremesiyle birlikte suya giren güneş ışığını azalttığından sudaki yaşamı e, yani e, azalttığından, oksijen üretimini e, minimuma indirdiğinden elbette ki suyun ölmesine sebep oluyor.
E bu ne? Bu ne şimdi açıkla. Hı.
E, ve bu da bir yandan e, suyun normal dengesini bozuyor. Ama suyun ısınması elbette ki havayla olan iletişimiyle çok alakalı olduğu için aslında küresel iklim değişikliğiyle birlikte hem e, sıcaklık artıyor, karasal sıcaklık, hem de deniz suyunun ısınması artıyor. Deniz suyunun ısınmasıyla birlikte elbette ki e, yine sudaki canlı yaşamı olumsuz etkilendiğinden bu da suyu kirletici etkenlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ama müsilaj için e, Beste şunu söylememiz gerekiyor. Şimdi bizim birazcık aslında e, yaşadığımız çevreyi de tanımamız lazım. İstanbul'dayız yıllardır ama İstanbul'u, Marmara'yı, Marmara Denizi'nin yapısını çok fazla e, bilmiyoruz. Aslında Marmara çok özel bir deniz. Neden? Çünkü işte içi biraz küçük göl şeklinde, kapalı bir havuz şeklinde, karışımı e, çok az, yüzey alanı çok geniş ama iç hacmi o kadar geniş olmadığı için karışım düşük ve işte bu gelen e, Karadeniz üzerinden, Çanakkale üzerinden gelen akıntılar da çok küçük bir lokasyonda dönüyor. O yüzden Marmara aslında kendi içinde karışımı çok düşük bir deniz olduğundan e, hem düşey hem yatay karışımı çok düşük olduğundan, işte e, yüzeyi çok geniş olduğundan bu toz taşınımı ve benzeri gibi şeylere çok fazla maruz kaldığından, E, tabii ki kirletici partiküllerinin sayısı artıyor ve elbette ki Marmara'nın etrafında çok fazla gelişmiş şehir ve sanayi bölgesi bulunduğundan, çok fazla atık atıldığından, kontrolsüz atıldığından, bu arada bu çok önemli.
Ha, anladım.
Kontrolsüz atılıyor olması işte burada müsilajın oluşumu için çok uygun koşulları sağlamış oluyor. Aşırı besin yükü, işte karışımın az olması ve sıcaklığın yüksek olması. Sıcaklık da tabii ki küresel iklim değişikliğiyle birlikte e, sıcaklığın yükselmesi otomatikman denizi de e, ısıtıyor. Tabii ki denizi ısıtan şeylerden bir tanesi etraftaki beton yapıların artması, işte doğal kıyıların tahrip edilmesi falan.
Ha.
Bu doğal e, dengeye e, müdahale edildiği zaman o da bize işte böyle biraz fazla ısınma olarak dönüyor. Yine bir e, kötü faturası bize çıkmış oluyor. Şu anda bunun e, temizlemeye çalışıyoruz. Büyük bir mücadele içerisindeyiz. Bu da tabii eğer normal zamanlarda bundan on sene önce e, atıkları azaltmak ya da kontrollü atığın yollarına gitme e, yolunu tercih etmiş olsaydık şu an bize hem efor olarak hem de maliyet olarak çok daha kolay halledilebilir bir sorun olarak karşımıza çıkacaktı bu. Ama şu an e, hem çok uzun süre alacak hem de e, ciddi bir maliyeti de beraberinde getirecek. Daha zor olacak yani şu an çözmek.
Küresel iklim değişikliğindeki aslında pek çok olayın sonucu bu. E, yıllardır bin dokuz yüz doksanlardan bu yana küresel iklim değişikliğini konuşuyoruz. Hadi iki binlerden bu yana diyelim. iki binlerden beri konuşuyoruz e, ciddi anlamda ve karbon emisyonlarında dünya geneline baktığımızda çok ciddi düşüş yok. Hatta tam tersi artış var.
Tabii.
Ve buna bağlı olarak da ne olacak? Bir zaman sonra inanılmaz hava olayları bizi bekleyecek. Yani e, şu an için bir nokta yedi trilyondan otuz trilyona, e, trilyon dolar bu tabii ki çıkacağı yönünde bize maliyeti, iklim değişikliğinin sonuçlarının. İnanabiliyor musun farka? Yani bir sürü aşırı uç olaylar, işte hurricane, kasırga, to, e, hortum gibi e, inanılmaz afetleri beraberinde getirecek. Ve bizim gibi orta enlem ülkelerinde de bu tip hava olayları ki yaşanmaya başlandı. Önümüzdeki yıllarda daha sertlerini, daha yıkıcılarını e, yaşayacağız ve elbette ki kuraklık, su sorunu, dünyanın en büyük problemlerinden bir tanesi su problemleri. Şu anda da e, tabii ki küresel iklim değişikliği işte belli ülkelere aşırı yağış getirirken belli ülkelere kuraklık getirecek. Tabii böyle olunca şu anda da su sorunu çok fazla olmayan Kuzey Avrupa ülkeleri mesela önümüzdeki yıllarda daha da su zengini haline gelecekler. Bizim gibi orta enlem ülkeleri zaten su fakiri olmaya çok yakın. Biz daha da su fakiri haline geleceğiz. Tabii bu da önemli bir sorunu beraberinde getirecek. Bir de suyun ısınması Beste içme suyunun kalitesini de inanılmaz etkiliyor.
Hı.
Ve biraz önce söylediğim bu değişik canlıların da sulara karışacak olması tabii ki hem canlı sağlığı için inanılmaz bir bilinmezlik getirecek ve suyun ısınmasıyla birlikte suyun biraz daha asitleşmeye başladığı, asiditesinin artacağını biz gözlemleyeceğiz. Ee, biliyorsun alkali su insan sağlığı için en e, tavsiye edilen e, su türüdür.
Hı.
Şimdi suyun asitleşiyor olması her geçen gün biraz daha fazla. Elbette ki bu bizim sağlığımız açısından da hiç istediğimiz bir şey değil. O yüzden bu da yine suyun kalitesi de önümüzdeki yıllarda önemli bir sorun olacak ve bu da bir maliyet getirecek bize. Şu anda içtiğimiz sudan biraz daha pahalı su içmeye başlayacağız. Bu da bir sorun e, beraberinde.
Sana bir şey söyleyeceğim. Geçen e, şimdi sola şu çok komik. Dediler ki dalga geçiyorlar tabii. Bir çeşme T L'si bir otuz beş Türk lirasına eş. Bir liralık suyu otuz beş liraya satıyorlar diye Çeşme'de kazık spor denildi. Bu gerçekleşebilir ve ben şuna inanıyorum. Kuraklık gelince senin yediğin ürünler de azaldığı için belli bir yerden sonra mesela vegan, vejetaryen olmak bunlar artık zorunluluk hale gelecek diyorlar. Küresel ısınmaya, küresel iklim değişikliğine inanmayıp ya saçmalamayın bize bir şey olmaz diyenleri ben e, aç bırakmayı düşünüyorum Eldebirancığım. O yüzden hani e, bu küresel ısınma, bir de şöyle bir şey var bak.
Zorla diyorsun, zorla.
Mesela normalde Aynen öyle. Normalde mesela yayın açıldığında işte bin iki bin kişi olur ben. Şu anda küresel ısınma, küresel iklim değişikliği kimsenin cüzdanına direkt temas etmediği için az ilgi çektiği gibi.
Tabii.
Ama ben böyle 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 biliyorsun ben inat ettim. Sen beni dört aydır çok da her gün biz beraber çay kahve içiyoruz Eldebiran'la kanalda yayın aralarında.
Aha.
Eldebiran biliyor ki ben bir şey kafayı taktığım zaman yani herkes dinleyene kadar devam ettiririm. Şimdi küresel iklim değişikliğine taktım şekerim. Bu işin sonuna kadar gideceğim. Ve e, ben e, ya artık yatırımların kesinlikle santral yatırımlarının, kripto yatırımlarının artık her şey buna dönecek. Yani ben Bitcoin, Ethereum çok anlatıyorum.
Aha.
Herkes de soruyor işte L T O ne olacak, B A T ne olacak diye. Aslında burada yeşil kripto gelecek ve bugün bize bu sohbeti ettirenler de onlar zaten ve ben e, çok önemsiyorum. E, kripto karbon diye bir e, token var, biliyor insanlar, jeton ve bu tamamen sürdürülebilirlik ve tamamen paranın çevreden daha önemli olmadığının altını çizen bir proje. Mutlaka bakılmalı ee, ve ben açıkçası severek, isteyerek seninle daha çok küresel ısınma, özür diliyorum, küresel iklim değişikliği ne <laughs> konuşacağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğim bir şey var mı? Açıkta bıraktığım, Beste mutlaka bunun altını çizelim dediğin.
Yok, sadece şunu unutmamalıyız. Her gün seninle çok keyifli içtiğimiz o kahveyi içerken atmosfere bir yandan on yedi kilo karbon emisyonu salıp aynı anda yüz kırk litre su tükettiğimizi unutmamalıyız Beste. Bu farkındalığı herkesin e, sahip olması gerekiyor ve kahve içerken de unutmaması gerekiyor.
Kahvenizi içiyorsunuz, istiyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Lütfen israf etmeyin. O kahveler dökülmesin. Ee, zaten emtia fiyatları da alıp başını gidiyor. Yok kakaoymuş, şekermiş, kahveymiş. Lütfen bize yüz elli liralık bir kahve içirecek hale getirmeyin. Dikkatli olun diyorum. Çok teşekkür ediyorum Eldebiran.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Ee, bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kal. Yarın görüşürüz zaten.
Hoşça kal.
Yenilenebilir enerjiyi destekleyen kripto varlıklar. Kripto Karbon Enerji sundu.